Arzu Hanım. Arzu Hanım.
Siz, sizin ne işiniz var burada?
Ben her sabah buraya spor yapmaya gelirim.
Buralarda oturmuyorum dediğinizi hatırlıyorum.
Aa, doğru. Ama evimin yanında yürüyüş parkuru yok maalesef. Yani hele böyle temiz hava alınacak yer hiç yok. Ben de o yüzden fırsat buldukça buraya geliyorum.
Ne güzel.
E, spor yapmayı seviyorsunuz anlaşılan.
Fırsat buldukça.
Ya, sağlığımız için çok önemli. Keşke daha çok fırsat bulup sık sık spor yapabilsek.
Ya, değil mi?
E, benim aslında mecburiyetten başladı. Yani iki sene önce küçük bir kaza geçirmiştim. Doktorum bol bol yürüyüş yapmamı tavsiye etti.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. E, çok önemli bir şey değil aslında. Yani hastalığımın ilerlememesi için yürüyüş yapıyorum, o kadar. Fırsat buldukça da işte geliyorum buraya.
Ne güzel.
E, güzel de bu gidişte profesyonel maratoncu olacağım, ondan korkuyorum. Doktorum benim bu halimi görse benimle gurur duyardı. Hem yakında lisansımı da alıyorum.
Ne lisansı?
Sporcu lisansı. Evet, Rio Olimpiyatlarını kaçırmış olabilirim. Ama iki bin yirmi Tokyo Olimpiyatları beni bekler. Gülümsemek size ne kadar yakışıyor. Parkur bitti gibi. Zaman nasıl geçti anlayamadım.
Evet, böyle tempolu yürürken daha hızlı geçiyor.
Terapi gibi bir şey aslında yürümek. Yani yürürken sadece yola odaklanıyorsun. Ne derdin varsa unutuyorsun.
Ya öyle.
Yalnız tek bir kötü tarafı var. Bittiğinde kurt gibi acıkıyorsun.
Evet, öyle bir durum oluyor.
Ama yani hakkımız değil mi? O kadar enerji kaybediyoruz. E, biraz insanın kendini şımartması gerekiyor.
Ama öyle de yerseniz verdiğiniz bütün kalorileri geri alıyorsunuz.
Orası öyle. Gerçi sizin çok bir derdiniz olmasa gerek. Yani formunuz gayet yerinde.
Teşekkürler.
Bence yemek yeme konusunda fazla tereddüt etmeyin. Yani aksine spordan sonra etle beslenirseniz faydasını bile görürsünüz. Mesela ben spor yaptığım günler kesinlikle et yerim. Yani şöyle spordan sonra güzel bir çoban kavurma yiyeceğinizi bilseniz fena mı olurdu? Motivasyonunuz beşe katlanırdı.
Siz yemek yemeyi seviyorsunuz anlaşılan.
İyisini buldum mu es geçmem. Beykoz'da bir yer var. Çoban kavurma konusunda bir numara. Of! Böyle bir lezzet yok. Sizi bir gün mutlaka oraya götürmem lazım.
Bakarız.
Bu evet demek herhalde.
Denk gelirse diyelim.
E denk getirmek kolay. Ben sözümü aldım, kabul ediyorum.
Ee, ben çok yoruldum. Saat de geç oldu. Ben artık buradan ayrılayım.
Sizi ben bırakayım o halde.
Ama yok, gerek yok. Ben kendim gidebilirim. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.